Merhabalar hanımlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hanımlar bu güzel renklerimle, bu güzel tülbentime kendimce uyarladığım motifli bir modelin anlatımını yapacağım. Hemen şöyle hanımlar, ilk başta motifimi yapmakla başlayayım. Şöyle, şöyle hemen motifime başlayayım. Şöyle hanımlar, parmağıma doluyorum. Şöyle iki ipin içinden geçtim. Buraya bunu sabitliyorum. Hemen parmağımdan çıkarttım. Şöyle bunu biraz küçülteyim. Şöyle bir tane pırpırla başlıyoruz. Evet, şöyle bir tane pırpırla başladım. Tekrardan yuvamın içinden çift sabitleyeceğim. Buraya Keloğlan çalışacağım. Şöyle bir sıra döndük. Şöyle hanımlar üç sıra döndüm. Tekrar çeviriyorum. Bu şekilde toplamda altı sıra döndüm hanımlar. Hemen buraya şöyle bir tane pırpır hazırlıyorum. Şu boylarda. Tekrardan bir tane küçük pırpır hanımlar. Ha, çok küçük değil de şu boylarda. Hemen ters çevirdim. Buraya yine Keloğlan çalışacağım. Yuvamın içinden geçiriyorum.
Buradan şöyle sabitledim. Şöyle iki sıra döndüm. Evet hanımlar, şöyle dört sıra. Şöyle altı sıra döndüm. Hemen burada en ortadan şöyle ilk yaptığım pırpırdan şöyle geçiriyorum. Şöyle en ortadan sabitledim. Tekrar en ortadan iğnemi arkaya alıyorum. Şöyle tuttum hanımlar. Burada rokoko çalışacağım. Şöyle saat yönünde otuz beş kez dolayacağım. Evet, şöyle otuz beş defa doladım. Hemen şöyle hepsini iğnemden çıkarıyorum. Şöyle çıkarttım. Şöyle düzeltiyorum hanımlar. Ben şu ince görüntüyü sevdiğim için hanımlar şu düzeltme işini yapıyorum. Bakın şöyle ince bir görüntü oluyor. Şöyle düzelttikten sonra şu ipten şöyle çekiyorum. Şöyle burada şöyle ip boşluğu kalacaktır. Hemen şöyle ön yüzüne doğru çevirdim. En ortadan geçirip buraya sabitliyorum.
Şöyle. Yine en ortadan şöyle ön yüzüne aldım. Şöyle hanımlar, düğümlerin altından arkaya alıyorum. Yine en ortadan şöyle geçirip buraya sabitliyoruz. Bu şekilde. Şimdi ipimi arkadan şöyle tuttum. Şu kenardan hanımlar. Şuradan çıkarttım öne. Şöyle tutuyorum. Yuvamın içine sabitliyorum. Bu şekilde. Burada yine bir tane pırpır hazırlıyorum. Şu düğümü de hanımlar birazcık küçülteyim. Şöyle. Burada yine bir tane pırpır. Yine döndürdüm. Keloğlan çalışacağım buraya da. Şöyle. Evet hanımlar, şöyle sonuncuyu da sabitleyeyim. Bu şekilde. Şöyle iyice sıktıktan sonra şu ipten hanımlar şöyle dikkatli bir şekilde şöyle çekeceğim. Bu şekilde. Hemen buradan keseceğim.
Şunu da düzelteyim. Yeşil ipimi iğneme alayım. Evet, şöyle yeşil ipimi iğneme aldım. Şu pırpırlara hanımlar birer yaprak görüntüsü verelim. Şöyle içinden sabitliyorum. Şöyle minik bir pırpır içinden tepeye sabitliyorum. Bu kadar. Hemen buradan şu diğer pırpırıma geçiş yapıyorum. Bu şekilde hanımlar. Evet arkadaşlar, ben şöyle modelimi biraz ilerlemiştim. Bu şekilde şöyle alt zürafasını da göstereyim. Şunu da göstereyim hanımlar. Hemen şöyle hanımlar, siz başlarken dört tane zürafa ile başlayacaksınız. Şöyle sayımızı bire düşüreceğiz. Şöyle tepe sabitledim. Hemen şöyle dibindeki ilk zürafasına sabitliyorum. Hemen şöyle motifimi sabitlemek için tekrardan kayamı hazırlayayım. Şöyle yine dört tane zürafa. İlkine geri dönüyorum.
Şöyle burada da sayımı bire düşürdüm. Tepesini sabitliyorum. Şöyle tam ortadan sabitledik. Bu şekilde. Motiflerin arasına iki tane boş kaya geçtim. Üçüncüsüne motifimizi sabitliyoruz. Böyle kameranın önünde yapınca uzak tuttuğumuz için şöyle bozulmalar olabiliyor. Normalde böyle olmuyor hanımlar. Şöyle motifimi tuttum. En ortadan şöyle arkadan öne doğru aldım iğnemi. Hemen şöyle tuttum. Tekrardan en tepedeki son zürafadan şöyle tepedeki son zürafadan tekrardan arkaya alıyorum. Yine ortadan öne aldım. Şöyle iyice sıkıyorum ki gevşeme olmasın. Hemen yine aynı zürafadan geçip sabitleyeceğim. Şöyle. Şöyle dibindeki ilk zürafasına iniş yapıyorum. Tekrardan iki tane kaya hazırlayacağım. Şöyle hemen buradan keseyim. Modelin son haliyle sizlerle. Evet arkadaşlar, şöyle modelimin son hali bu şekilde. Şöyle bunlar hanımlar ütülenmiş. Bu da yeni yaptığım ütülenmemiş hali. Bu şekilde modeli göstereyim. Şöyle bu da modelin arka kısmı. Şöyle tutayım.
Ekran görüntüsü almak isterseniz şöyle yandaki duruşunu da göstereyim. Şöyle tatlı bir model oldu. Çıtı pıtı hoş bir model. Hemen şu modele bir fiyat da vereyim. Hanımlar, işçiliğiniz çok düzgünse e, dört kenar fiyat, tülbent haricinde tabi sadece işçilik fiyatı söylüyorum. E, dokuz yüz bin T L arası yapılabilecek bir model. Şu motifleri hanımlar oyalayıcı olduğu için ağır bir modele eşdeğer. Bu şekilde işçiliğiniz çok düzgünse bin T L veya dokuz yüz T L'den yapabilirsiniz. Dört kenar fiyatı, tülbent harici hanımlar, sadece işçilik ücreti. Bu şekilde yeni başlayanlar da e, bu fiyatların altında yapabilirler. Bu şekilde hanımlar, beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayınız lütfen. Ee, bir sonraki yeni bir modelle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.